Marmaris'te yaşayan Ümran-Abdullah Dağ çiftçinin 1 yaşındaki SMA hastası Zehra Dağ için Fethiye'de gerçekleştirilen konserde ünlü sanatçı Safiye Soyman ile Faik Öztürk sahne aldılar. Fethiye Belediyesi Özer Olgun Kültür Merkezi salonundaki konser öncesi Palyaço Fındık ile Meri çocuklara gösteriler sunarken konserin ilk bölümünde de Barış Öztürk şarkılarıyla coşturdu. Marmarisli SMA hastası Zehra Dağ için gönüllü olarak Fethiye'ye gelen ünlü sanatçılar Safiye Soyman ve Faik Öztürk'e ilgi büyük oldu. Sahneye önce sanatçı Faik Öztürk çıkarken Öztürk birbirinden güzel türküleri seslendirdi. Sanatçı Erik Dalı türküsü ile hayranlarını oynatırken halaylara da eşlik etti. Sahnede yaptığı esprilerle izleyenleri kahkahaya boğan sanatçı Faik Öztürk hareketli türküleri ile coşturdu. Daha sonra sahneye çıkan Safiye Soyman birbirinden güzel şarkıları seslendirdi. Hareketli şarkıları sırasında sahneye çıkan hayranlarıyla coşup oynayan Safiye Soyman Zehra Bebek için bu konsere geldiklerini hemen herkesin Zehra Bebek için destek olmasını istedi. Konserinin finalini sanatçı Faik Öztürk ile düet yaparak tamamlayan Safiye Soyman hayranlarıyla bol bol fotoğrafta çektirdi.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gider gurbet ellere. Sen beni unut, ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gider gurbet ellere. Sen beni unut, ne de ben seni. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Nasıl sevgiymiş bu, yürüm de bakın. Sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla seni yazdım kalbime. Nasıl sevgiymiş bu, görün de bakın. Sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla seni yazdım kalbime.